Isn't it lovely? All alone, heart made of glass,
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gene karşınızda güzel bir video ile sizlerle birlikteyiz. Gene yanımızda Utku var her zamanki gibi.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bugün sizlere çekeceğimiz video gene eski yeni fiyat karşılaştırması. Ee, şu karşımıza gördüğünüz aracı biz zaten daha önce sizlere tanıtmıştık. Ee, bir iki üç video öncesinde. Bu araba kaç paraydı? seksen altı bin lira mıydı Utku?
Aynen yine yine buralara gelmiş.
Evet, bu araba seksen altı bin liradan arkadaşlar yetmiş sekiz bin liraya kadar düşmüş ve ortalama bir buçuk aydır bu araba hala aynı yerinde duruyor, satılmıyor. Ee, videoya geçmeden önce belirtmem gereken bazı şeyler var. Onların bilgisini vereyim size. Arkadaşlar bizlere abone olup destek olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve sağ alt köşeden zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman videolarımızı paylaşıldığı andan itibaren hemen size bilgi gelebilir. Ee, bir de bizlere sormak istediğiniz sorular varsa eğer, arabalarla ilgili olsun ya da farklı bir konu olsun fark etmez. Bizlere sisli bir alt tire İzmit Gecesi hesabımızdan bu soruları sorarsanız daha güzel olur. Ee, YouTube üzerinden yorum attığınız zaman aşağıda biz, e, çok fazla yorum geldiği için bazen gözden kaçıyor, göre-, göremediğimiz yorumlar oluyor. O sebepten ötürü Instagram'dan yazarsanız daha iyi olur. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Utku?
Ya şu e, arabamı koymuşsunuz olayı yapan insanlarla ilgili benimki ya.
Ha, söyle.
Yani e, senin arabanı şahsi olarak seçmiyoruz biz aradan. Burada piyasaya bizim gafımız, site- e, ne denir ona, sistemimiz. Hani senin arabana karşı değil.
Evet. Evet, şimdi şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Bir iki üç video öncesindeki birisi, e, bir tane neydi? Peugeot beş yüz sekiz miydi? Bir tane
Hem beş yüz sekiz hem de bir tane daha vardı sanki.
tamam, bir Elise vardı, bir de Peugeot beş yüz sekiz vardı. Arkadaşlar biz bir iki video öncesinde Peugeot beş yüz sekizi tanıtmıştık sizlere. Ee, çok fazla fiyat yazıldığını belirtmiştik. Hatta tavanında işlem olduğu halde arabanın, e, üç parça değişeni olduğu halde arabaya hatasız değişensiz falan yazmış. Ben de bu arkadaşı videomda gösterdim. Ee, gösterdiğim şekilde arkadaş aşağı yorum atmış, işte sizi dava edeceğim, benim arabamı paylaşmışsınız, bir sürü hakaret etmişsiniz falan gibi ama, e, biz o videoyu kontrol ettik. O videoda bir tane hakaret yok. Sadece dediğimiz şu: bu tipler, bu tür kişiler, yani hani bu kişiye direkt şahıs olarak söylememişiz, hani onun adına değil de genelleme yaparak söylemişiz. Böyle kişiler dolandırıcı oluyor demişiz. Yani burada biz sana direkt bir ithamda bulunmamışız ki sen bu arabayı, sen bu adam dolandırıcı dememişim ki ben. Sen niye geldin bana yok seni dava edeceğim falan filan. Böyle şeyler yazıyorsun. Neyse, fazla girmeyelim bu konulara ama böyle tipler var, haberiniz olsun. Ee, videomuza başlayalım arkadaşlar yavaştan. Şimdi karşımızda Renault Clio bir iki iki bin altı benzin manuel yetmiş dört bin kilometrede bir araba. Biz bunu daha önce sizlere tanıtmıştık zaten. seksen altı bin liradan bu fiyatlara düşmüş, hala satamıyor, bekliyor. Bir buçuk ay oldu. Bu arabayı hala satamıyor. Bilginiz olsun. Ee, bu arabanın bugünkü fiyatı yetmiş sekiz bin T L. Peki, e, biz bu arabanın, e, o tarihteki fiyatı, iki bin on dokuz tarihindeki fiyatına bakalım birlikte arkadaşlar. Buyurun. Hatta ben size bunu yakınlaştırayım. Bakın.
iki bin altı Şubat iki bin yirmi tarihinde bu Renault Clio bir, e, kaç paraymış Utku? otuz iki bin yedi yüz elli T L. Görüyor musun?
Şu an o, o bile fazla aslında ama yani gene bundan düşük.
Yani iki bin yirminin yirmi altı Şubat ayında arkadaşlar otuz iki bin yedi yüz elli T L'ye satılan araba bugünkü tarihte iki bin yirmi birin Şubat ayında yetmiş sekiz bin T L olarak satılmayı beklenen bir araba. Yani bizim anlatmak istediğimiz size bu. Ben senin malını kötülemiyorum. Araban kötü demiyorum. Sen dolandırıcısın demiyorum. Ben sadece, e, iki bin on dokuzda ne kadarmış, iki bin yirmi birde ne kadarmış bunu anlatıyorum burada. Ama nedense insanların hoşuna gitmiyor. Neyse, sıkıntı yok. Biz bu işimizi bırakmayacağız. Biz işin arkasındayız. Devam edeceğiz yani bu işimize. Kimse bizi yıldıramaz.
Bu, bu arada arkadaşlar iki bin altı iki bin bir olarak bakacaksanız elimizde bir tane iki bin yedi var. Bunun bir üst kasası. O da otuz sekiz milyar yani.
İşte bak bunun bir üst kasası da otuz sekiz bin lira. Yani doğru diyorsun. Yani kısa ve öz arkadaşlar.
Hani şimdi arşivde bu olduğu için bunu attık.
Ha söyle.
Hani iki bin altısını e, eş değerini bulmak imkansız zaten de.
Evet. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar bu araba, e, tekrar göstereyim size. Bakın. E, aynısı yirmi altı Şubat iki bin yirmi tarihinde otuz iki bin yedi yüz elli T L'ye satılıyormuş. Şu anda da yetmiş sekiz bin T L. Aradaki farkı siz görün arkadaşlar. Devam edelim. E, karşımızda nedir bu? Peugeot üç yüz sekiz bir altı iki bin on üç dizel manuel seksen beş bin kilometrede bir araba arkadaşlar. E, değişeni, boyası, parçası, marçası hiçbir şey yokmuş yani. Hatasız, boyasız bir araba. E, bugünkü fiyatı yüz otuz iki bin T L. Peki bu arabanın iki bin on dokuz tarihindeki fiyatı kaç paraymış? Gelin birlikte bakalım. Bakın arkadaşlar gene iki bin on üç, hatta size otomatiğini gösteriyorum. Bakın otomatikler her zaman beş bin on bin yukarısında satılır. Değil mi Utku? Otomatik olduğu için.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Otomatik şanzıman bir şey dilimine giriyor çünkü.
Evet bakın şimdi arkadaşlar. Araba, e, iki bin on dokuzun on üç Nisan'ında, e, satılıyormuş. altmış üç bin T L Peugeot üç yüz sekiz bir altı iki bin on üç model seksen sekiz bin kilometrede otomatik bir araba. Bakın bu onun otomatiği. Otomatiği iki bin on dokuzda altmış üç bin liraya satılırken iki bin yirmi bir ayında, ya iki bin bir yılında, yirmi bir yılında yüz otuz iki bin T L'ye satılıyor. Görüyor musun? Aradaki dağlar kadar farkı.
Yani bayağı herhalde otomatik olsa yüz elli bin olacak bu araba.
Yani yani bu yani otomatik olsa aynen yüz elli falan yazacaklar. Herhalde öyle yapacaklar. Neyse, e, gene devam edelim. Buna da fazla yorum yapmak istemiyorum. E, devam edelim. Şimdi bunu sen tanıt Utku.
Volkswagen Touareg üç iki iki bin dört model otomatik üç yüz on altı binde, e, on altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde koyulmuş. E, fiyatı da yüz seksen iki milyar.
Fiyatı. Peki
Sizce bu arabanın, e, iki bin on dokuz tarihindeki fiyatı neydi?
<laughs> hemen bakalım. E, bakıyoruz neymiş arkadaşlar.
Neydi?
Bakın. Aynısı arabanın beyler bayanlar. Hatta bunun kilometresi daha düşük. Bakın iki yüz otuz binde bizim size gösterdiğimiz araba. Bu araba dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihinde doksan bin T L'ye satılırken iki bin yirmi bir tarihinde ise yüz seksen iki bin T L. Resmen üzerine yüz bin lira para koymuş. Görüyor musun?
Ee, arkadaşlar bu arada bu bunlar benim favori ilanımdı. Yanlışlıkla bir ötürüden dolayı sildim bunu. Bu arabalar daha yüksekti de düşürmüşler. Ee,
Evet, evet fiyat düşüklüğü yapmışlardı da olsun, o çok önemli değil. Yani kısa ve öz arkadaşlar, bu araba iki bin yirminin dokuz Mayıs'ında doksan bin T L'ye satılırken aynısı S U V otomatik, hatta kilometresi daha düşük. E, bu araba ise iki bin yirmi bir tarihinde satılıyor yüz seksen iki bin T L. Bakın üç yüz on altı bin kilometrede bu araba. Diğeri ise iki yüz otuz binde. Bakın görün arkadaşlar. Bu araba doksan bin T L'ye satılırken bu araba yüz seksen iki bin T L'ye satılıyor. Bu iki bin yirmi tarihi, diğeri iki bin yirmi bir. Yani görüyorsunuz. Hani buna ne denir? Ben fazla cümle kuramıyorum artık. Hani cümlelerim de tükendi biliyor musun bunlar artık?
aynen öyle.
Ee, evet, şimdi karşımıza diğer aracımıza geçelim arkadaşlar. Honda Civic Eco Elegance F bir otomatik kusursuz demiş. Ee, nedir bu? iki bin on iki benzin L P G'li otomatik yüz yirmi beş bin kilometrede bir araba. Bugünkü fiyatı yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L arkadaşlar bu araba. Ee, peki bu araba iki bin on dokuz tarihinde ne kadarmış? Bir de ona bakalım birlikte. Ee, arkadaşlar şimdi buradaki size bir güzelliği anlatacağım. Bu karşımdaki araba resim koymamış ama bizde arşivimizde çıktı. Bu araba benim size gösterdiğim araba iki bin on beş model. Bakın iki bin on beş bir altı VTEC altmış iki bin kilometrede yetmiş altı bin beş yüz lira. Görüyor musunuz? iki bin on beşi, e, iki bin on beş modeli iki bin on dokuzun otuz Mart'ında yetmiş altı bin beş yüz T L'ye satılırken bugünkü tarihte iki bin on iki modeli yüz seksen bin T L'ye satılıyor. Görüyor musun Utku?
İşte şaka gibi her şey.
Yani bu şaka, şaka değil gerçek yani bizim hani her zamanki cümlemiz var ya.
Aynen. Ee, şeyden de bahset istiyorsan beklenen e, Ö T V indirimi elektrikliye geldi falan diye.
Şaka değil. Ha bu arada arkadaşlar, e, bugün kötü bir haberle uyandık. E, elektrikli araç kullanan var mıdır bilmiyorum ama e, öyle elektrikli arabalara Ö T V zamı gelmiş arkadaşlar. seksen kilowattın, seksen beş kilowattın üzerisi, seksen değil, seksen beş kilowattın üstü zam almış. E, MyNet'te haberini gördük. Bilginiz olsun. Yani ben daha normal araba alamazken elektrikli arabayı nasıl alacağım onu da hiç bilmiyorum zaten. Hani elektrikli alma şansım zaten yok. Hani sıfır, en, en kötüsü üç yüz yirmi üç yüz elli milyardan başlıyor yani otomo şeylerin, elektriklerin.
Ama belli ya. Çünkü bir tek Renault Zoe alabiliyorsunuz. Yani öbür araçlar birazcık Alman grubu <laughs> sıkıntıya girmiş.
Evet. Sıkıntı evet. Renault, Renault Zoe'nin e, liste fiyatı üç yüz on yedi bin T L e, ve gücü de seksen kilowatt olduğu için seksen kilowattın üzeri, yani seksen beş kilowattın üzeri e, Ö T V zamı gelmiş, bilginiz olsun. Devam edelim. Şimdi karşımıza ne var? Çok temiz aile arabası arkadaşlar. Opel Insignia bir altı Edition iki bin dokuz benzin L P G manuel iki yüz yirmi bin kilometrede bir araba arkadaşlar. E, bu aracın bugünkü fiyatı yüz dokuz bin T L.
Şimdi ne demiş? Ha, taşıt maşıt, tamam geç onları. Ee, bu araba iki bin yirmi bir tarihinin yirmi üç Ocağı'nda yüz dokuz bin T L'ye satılırken iki bin on dokuz tarihinde kaç paraya satılıyormuş? Gelin birlikte bakalım arkadaşlar.
altmış beş bin lira.
Bakın arkadaşlar, bu araba iki bin on dokuzun on altı Mayıs'ında altmış beş bin T L'ye satılıyormuş. Aynısı hatta iki bin on bir modeli. Bakın bu araba bundan üç yaş genç. Görüyor musun? Bu iki bin on bir, diğeri iki bin dokuz. iki bin on biri hatta bir altı turbo motoru bak. Bunun motoru daha iyi bundan. Turbo motorlu. Hem kilometresi düşük iki yüz sekiz binde, hem modeli yüksek hem de turbo motorlu. Yani bu araba
Bizim Ford'da çalıştığım sene bizim abi de o fiyatlara satmıştı.
bakın bu araba altmış beş bin T L'ye satılıyormuş iki bin on dokuzun on altı Mayıs'ında. Peki iki bin yirmi birin yirmi, yirmi üç Ocağı'nda bu araba kaç para? yüz dokuz bin T L. Evet. Görün yani bakın. Bu ara-, arabanın asıl ederlerini biz size gösteriyoruz zaten. Bizim en büyük hedeflerimizden, amaçlarımızdan bir tanesi nedir? İnsanların cebindeki biriktirdiği paraları, e, gereksiz ikinci el arabalara kaptırmamaları yani. Bizim en büyük hedefimiz bu. Hani biz bunu ispatlamaya çalışıyoruz. Ha, tamam bu piyasa hani bir anda düşmez. Ona lafım yok ama bu piyasa el, el mahkum düşecek yani. Bu, bu böyle gitmez yani. Uzaya doğru gidiyor çünkü adamlar. Yani uzaya doğru gidecekler.
Aynen öyle.
Yani daha bunun üstüne daha artık ne kadar zam koyabilirsin ki? Türkiye, bakın size şöyle söyleyeyim. Araba üretmeyip de üretilen arabadan daha fazla para kazanıyor. Onu size söyleyeyim. Üretmeden üretilen arabadan daha fazla para alıyor. Türkiye şu an bu şekilde. Vergisi, Ö T V'si, K D V'si, M T V'si, her şeyi ya. Ne var ne yok geçirmişler yani. Ne buluyorsa geçirmişler. Öyle yani arkadaşlar. Devam edelim. Ee, satılık temiz araç. Nedir bu? Audi A dört. Sedan iki sıfır T D I S-Line iki bin on bir dizel yarı otomatik iki yüz otuz bir bin kilometrede bir araba. Bugünkü fiyatı iki yüz otuz beş bin T L. Ne diyorsun buna Utku?
Ev alacağı için satıyormuş. Yapacak bir şey yok.
Öyle mi yazmış? Aracımı binmek için aldım ancak ev alacağım için satıyorum. Tamam, inşallah Allah sana almak istediğin evi nasip eder diyelim. Şimdi bugünkü fiyatı iki yüz otuz beş bin T L olan arabanın iki bin on dokuz tarihindeki fiyatı ne kadarmış? Gelin ona birlikte bakalım arkadaşlar. Hatta iki bin yirminin Ocak ayı daha yeni girmiş yani iki bin yirmiye. Bakın bu araba iki bin yirminin Ocak ayında yüz yirmi dört bin T L'ye satılıyormuş. Hatta kilometresi yüz altmış beş binde. Bu da otomatik iki bin on iki. Hatta bundan bir modelle yüksek. Değil mi?
Tipi de değişik.
Tipi de değişik aynen. Ee, bakın ya makyajlı işte. Ee, yüz yirmi dört bin T L'ye satılıyormuş bu araba iki bin yirminin Ocak ayında.
Aynen.
Bu gösterdiğim arabası da iki bin on iki model. Bu gösterdiğim ise iki bin on bir model. Yani bu araba o tarihte satıldığı fiyatta yüz yirmi dört bin T L. Şu anki fiyatı ise iki yüz otuz beş bin T L.
Yani ne diyorsunuz? Arkadaş şimdi ev alacakmış ya. Allah nasip etsin o evi sana ama e, yani usta bu normal değil yani. Hani iki yüz otuz beş bin liraya ben de ev alırım tabii ki ama yani yüz bin liralık arabayı da bu fiyata nasıl yazmışlar ben onu anlamıyorum yani. Hani sen olsan vermek ister misin bu arabaya bu kadar para?
İşte ben vermek istemem iki bin on bir
Senin evin var mı kardeşim? Evin var mı?
yok.
Neden yok? Bak evin olsaydı takas ederdim bu arabayla. Öyle yani şu an bu gidişat onu gösteriyor değil mi? E, bak ne demiş? Ev alacağım demiş. O zaman evi olan biri gelsin sana evi takas etsin seninle aynı şehirde denk gelirse. Ne, ne yapacak? Adamca gel kardeşim evimi ben sana vereyim sen bana arabayı mı ver olacak? Şu iki bin on bir model arabaya.
Şuna iki yüz otuz beş vereceğime gider Teneke Ege'ye binerim. Sıfırını alırım daha iyi.
Ya bak işte görüyor musun? Yani bu araba on yaşında. on yaşındaki bir araba yani iki yüz
Bir de dizel bir araba. Yakında sorunları başlar, o da bana denk gelir.
işte on yaşındaki arabaya da bu kadar para verilmez açıkçası söylemek gerekirse. Devam edelim arkadaşlar. Nokta hatasız, tramersiz, boyasız, değişensiz en dolu paket. Volkswagen Jetta bir dört T S I Highline e, benzin iki bin on iki model benzin manuel seksen altı bin kilometrede bir araba. Buraya özelliklerini falanlarını filanlarını yazmışlar. E, onlara fazla girmek istemiyorum. Bilen biliyordur zaten aracı. Şimdi bugünkü fiyatı yüz yetmiş altı bin lira olan arabanın iki bin on dokuz tarihindeki Jetta'nın fiyatı ne kadarmış? Gelin ona birlikte bakalım. Bakın arkadaşlar, hatta bu araba size göstereceğim araba iki bin on dört model. Buyurun bakın arkadaşlar.
Bir de bir altı yani Trendline Plus.
Arkadaşlar bir altı iki bin on dört model, e, Jetta otomatik, bu da aynı şekilde. Bakın kaç para? yetmiş dört bin.
Öbürü manuel manuel.
Tamam bu tamam işte bu otomatik işte diyorum ya, bu otomatik öbürü manuel. Bu daha iyi yani. Size gösterdiğim eski arşivdeki araba iki bin on dört otomatiği yetmiş beş bin T L'ye satılıyormuş. Bakın görün. Bak yetmiş beş bin T L. Görüyor musun? Bak. E, iki bin on dört bir altı T D I yüz beş beygir D S G Trendline Plus yeni kasa, bir de makyajlısı yani. Bu araba iki bin on dördü iki bin on dokuz tarihinde yetmiş dört bin T L'ye satılırken, e, iki bin yirmi bir tarihinin yirmi bir Ocağı'nda yüz yetmiş altı bin T L'ye iki bin on iki satılıyor. Bakın görün arkadaşlar. Anlatmak istediğimizi umarım anlıyorsunuzdur yani. Var mı senin demek istediğin bir şeyler?
iki bin on iki model, iki bin on iki model araba bir de manuel yüz yetmiş altı bin lira.
Ya işte. Otoma
Jetta'lar nasıl bu kadar prim yaptı ben onu anlamıyorum. Ya ben elli dokuz milyarına da bulmuştum da birazcık bu arabanın gerisinde kalıyordu.
İşte bakın.
Tipi koymak istemedim onu.
Ya olsun, mühim değil. Biz gene iki bin on dörde bundan iki yaş büyük artı otomatik olanını bulmuşuz. Yani her türlü kat kat daha iyi. Size bu gösterdiğim eski arşivdeki araba yüzde yüz daha iyidir bundan. Artı iki, iki yaşından da daha genç yani bu araba. Yani neyse devam edelim videomuza. Şimdi karşımıza sahibinden acil satılık kup, otomatik cam tavan, mercekli far, tam otomatik falan filan. Şimdi Renault Megane bir beş Impressor iki bin on iki dizel yarı otomatik iki yüz on üç bin kilometrede kup bir modeliymiş arkadaşlar. Bugünkü fiyatı yüz on iki bin T L. Evet, yanlış duymuyorsunuz, yüz on iki bin T L.
Peki.
yüz on iki bin T L.
Aynen bu Megane iki bin on iki model Megane yüz on iki bin T L. Bakın sekiz dokuz yaşında bir araba. Peki e, bu arabaya biz bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, size gene bu Megane'ın daha iyisini açıyorum. Hatta beş kapı yani.
seksen bin
Bakın beş kapı e, Megane. Bakın ondan kat kat daha iyi. Şimdi karşındaki nedir? L T Megane iki bin on dört bir beş D G I yüz onluk paketiymiş arkadaşlar. seksen bin kilometrede iki bin on dört model. Bakın otomatik bir de. Ve arabanın fiyatı kaç para? elli yedi bin T L. Bak. Görüyor musun? Şunun koyduğu fiyattan iki tane alıyorsun bu arabadan. Gördün mü Utku?
elli yedi bin T L.
Evet. elli elli de. Hadi elli elli, elli beş elli beşte. elli beş elli beş olsun hadi. İki tane alıyorsun. Gördün mü?
Yani bu piyasayı bu hale getireni harbiden bulmak lazım ya.
<laughs> Bulamazsın ki.
Yani bulup ümü, gerçekten ümüğünü sıkmak lazım ya.
Yani kardeşim bulamazsın. Şu an herkes yüksek kafasına göre fiyat yazdığı için ee, o yüzden pek bir şey yapamıyorsun yani açıkça söylemek gerekirse.
Abi şu araba elli yedi milyarken şu arabaya niye yüz on iki milyar verirsin ki? Bir göz göre göre bile bile verilmez ki yani.
Yani bakın iki bin on dokuzun on iki Haziran'ında Renault Megane bir beş D G I iki bin on dört otomatik seksen bin kilometrede araba elli yedi bin T L'ye satılıyormuş. Şu an iki bin yirmi bir, yirmi bir tarihinin on Ocağı'nda ise gene Megane iki bin on iki bu kup modeli yüz on iki bin T L. Bak benim gösterdiğim bundan kat kat daha iyi. Yani ne diyeyim ki ben buna?
Yani yüz on iki milyarın varsa onu da değil, gider öbür Jetta'yı alırım.
Gerçekten.
iki bin on dört göstermiştin ya bir tane.
<laughs> E yani mantıklı olarak gider Alman arabası alırsın yani. Fransız'a yaklaşmaktansa Alman daha iyidir. Ama dediğimiz gibi Alman'ın parçaları biraz pahalı ya.
Yani
O biraz insanı üzüyor işte. Var mı son son söylemek istediğim bir şeyler Utku?
herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. Bir de, e, Instagram'dan yazarken tehdit var değil de daha çok, e, ne denir ona? E, yol bulucu şekilde konuşursanız daha mantıklı olur.
Uslubunca. Doğru diyor arkadaşlar, bakın biz sizin arabanızı paylaşıyorsak eğer bizi izleyenlerden birisi varsa, denk gelirse bir yerde e, bizlere yok işte seni dava edeceğim, seni şöyle yapacağım, seni böyle yapacağım tehditvari etmeyin. Ben size bilgi vereyim. E, hani bize herhangi bir şekilde tehditvari konuşursanız zaten e, dava açsanız da açmasanız da biz sizi açarız zaten davayı, bilginiz olsun. Öyle gidip de bir insana kolayca ben sana dava açacağım, ben sana şunu yapacağım demek kolay değil. E,
Yani tehdit daha çok, e, bir şeye giriyor.
tehdit daha, daha ön plandadır. Ben burada gösterdiğim arabayı sen paylaştığın için gösteriyorum ve bu benim de doğal hakkımdır. Ben senin arabanı kötülemediğim sürece senin bana hiçbir şekilde dava açma şansın olmaz. Onun da bilgisini vereyim. He, bana dava açarsın. O kontrol edilir, tamam mı? Sana hiçbir şekilde malına gelecek bir zarar, kötü bir kelime, bir şey söylemediysem eğer açtığın dava geri sana döner ve ben senden para alırım, bilgin olsun. Davaya karşılık açarsam. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.